Evet arkadaşlar, bugün her yer sisli. Vallahi lan. İnanmıyorsunuz, bakın. Her yer sisli. Her yer sis dolu. Motor böyle çalıştığında <sighs> dumanmış gözükmüyor. Bakın şu taraflarda aslında tokiler var orada. Hafif gözüküyor. Baksanız oğlum. Bu ne lan? Her yerde sis var. Şimdi baksanıza arabanın farları falan gözükmüyor. O kadar yani. Balkona çıktım. Balkonda bile o kadar çok sis var ki. Burayı zaten süpürgeyle çekti bütün havayı. Oğlum baksanıza lan. Çok garip değil mi? Adam önünü göremiyor. Çarptı bir yere daha demin. Şuraya. Çektiler arabayı. Motor koymuşlar. Yani o kadar sisli. Hiçbir şey gözükmüyor. Tabletten görünüyor. Ama gerçek gün yüzüyle baksan hiçbir şey görünmüyor. Hiçbir şey. Önümü göremiyorum doğrusu. Şurayı göremiyorum. Hafif görebiliyorum. Bak ekran buğulanıyor sürekli. Bakın duvar. Boş duvarın. Aa, log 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 log. Arkadaşlar bak gerçekten çok fazla var lan. Önümü göremiyorum. Bildiğin o kadar. Adam daha demin şuradaki adam arabaya çarptı. Arabanın önü kırıldı. Ön tamponu kırıldı. Görüyor musunuz bilmiyorum ama. Oğlum bu ne lan? Çok fena oğlum. Çok fena. Çok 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 fena. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bu kadardı video. Bu kısa bir video olduğu için görüşürüz.